Sayın seyirciler, engellilerin umutla beklediği Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın söz verdiği 6.000 kamu personeli ataması gerçekleşmedi. Açılan kadrolara sadece 2927 engelli yerleşebildi. Büyük hayal kırıklığına uğrayan engelliler bakanlıktan bu yıl için ikinci bir atama daha bekliyor.
Engelliler büyük bir hayal kırıklığı içerisindeler. Çünkü bekledikleri rakam 10 bindi. Sayın Derya Yanık 6 bin engellinin atanacağını söyledi. Gerçekleşen 2927.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından engellilere verilen 6.000 kamu personeli atama sözü tutulmadı. Sadece 2927 engelli memur kadrosuna geçebildi. Umutla açılacak kadroları bekleyen yüzlerce engelli hayal kırıklığına uğradı.
Engelliler Konfederasyonu Başkanı Fermani Kurtel bakanla görüştü İstanbul'da. Derya Yanık hanımefendi 6 bin atamanın bu önümüzdeki süreçte gerçekleştirileceğini söylemiş ona. Rakam 2927 olarak gerçekleşince büyük bir hayal kırıklığı oldu.
Kamu personeli seçme sınavına giren engelliler İstanbul'da yapılan görüşmenin sevinciyle umutla kadro bekliyordu. Ancak bakanlık tarafından söz verilen atama yapılmadı. Açılan kadrolara ise sadece 90 ve üzeri puan alan engelliler başvurabildi.
90'ın altında sınavdan sonuç alan engelliler bu dönem işe başlayamadılar. Lise düzeyindeki engelli alımı da çok düşük tutulmuş bu dönemde. 700 engelli lise mezunu alım gerçekleştiriliyor. Oysa engellilerin önemli bir bölümü ortalama olarak lise mezunudur.
Lise mezunu yüzlerce engelli açıkta kalırken Engellilerin Ekonomik Hakları Platformu Sözcüsü Turhan İçli bakanlığa seslenerek ikinci bir atamayla boş kadroların doldurulmasını talep etti. Turhan İçli başvuru şartlarının da iyileştirilmesini istedi.
Onun da biliyorsunuz koşulları çok ağır. Asgari ücretin 1/3'ünün altında geliri olacak ve hane içinde fert başına düşen gelir hesabına göre yapılacak. Biz onu biliyorsunuz bizzat engellinin eline geçen gelire göre hesap yapmak gerektiğini söylüyoruz. Bu yönde de bir yasa teklifimiz var.